Ben yirmi altı yaşımdan sonra bu işe başladım. yirmi altı yaşımdan sonra hayallerimin peşinden koşmaya başladım. Kendi iş yerimi açtım. Çok gururluyum. Kendimle gurur duyuyorum. Ve bu işi ilerletmek istiyorum. Bir sürü kadına iş imkanı sunmak istiyorum. Bu sektörde kadınların da var olduğu bilinsin istiyorum. Sabah giderken mutlu olduğum, huzur bulduğum bir işim var. Yani sevdiğiniz işi yapınca zaten her şey oluyor, daha güzel oluyor. Beni içeride gören bayanlar direkt giriyor. Oturuyorlar mesela. Saçımı kestirecektim falan. Sonra lavaboları falan erkek lavabosu olduğunu görünce, hani yani erkek kuaför olduğunu fark edince bir endişeleniyorlar işte, şaşırıyorlar. Erkeklerde de şey oluyor, tabelada erkek kuaförü yazıyor. Siz gerçekten erkek kuaförü müsünüz falan gibi tepkiler alıyorum. Berber havası olmuyor burada. Yani konuşmaları, hitapları gayet yani güzel oluyor. Böyle bana tavırları falan. Hiç böyle absürt bir olayla karşılaşmadım.
İlk gördüğümüzde şaşkın oluyoruz. Bir bayanın erkeğe tıraş etmesi. Ama tabii hoş bir şey. Bir meslek edinmesi, önünün hoş açılması hoş bir şey. Tabii bir gaye var, bir gayret var, emek var ortada.